Herkese merhaba. Bugün bilinçaltı ile ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer hayatımızda bazı şeyler yolunda gitmiyorsa ve bazı isteklerimize ulaşamıyorsak bunun sebebi bilinçaltındaki inançlarımızdır. Biz bunlara kök inançlar diyoruz ve bu kök inançlarımızı besleyen bazı duygularımız vardır. Bu duygular dengelendiği zaman bu kök inançlar da ortadan bir şekilde kalkar ve bu inançlarımız ortadan kalktığı zaman biz isteklerimize ulaşırız. İsteklerimize ulaşmadaki en büyük engellerimiz kök inançlarımızdır. Peki bu kök inançlara nasıl ulaşıyoruz? Mesela birçoğumuzun, özellikle bunu her zaman söylüyorum, ilişkilerle ilgili yaşadığı problemler bizim aslında hayatımızda gördüğümüz en net problemlerimizdir. Şimdi bu ilişkideki bazı inançlarımıza bakacağız. Hepimizde var olan bazı inançlarımıza ve bunlarla ilgili birkaç teknik göstereceğim ve his yüklemesi yapacağız. Yani aslında bugün yapacağımız çalışma Ruhuna Dönüş programında tamamen bir grup çalışması. Ee, burada size biraz öncelikle kas testinden bahsetmek istiyorum. Bu kas testinde var olan inançlarımızı biz net olarak görebiliyoruz. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım ve uygulamalı olarak devam ediyor olacağız. Birkaç inancımıza bakacağız öncelikle. Bu inançlarda eğer tekrar kas testi denemesi yaptığımızda inanç kalkmıyorsa burada kesinlikle geçmişten gelen, çocukluğumuzdan gelen köklenme var diyebiliriz, kodlama var diyebiliriz. Kalkması için de derin kazı tekniği yapıyoruz. Burada bireysel olarak çalışıyoruz ama en azından bu çalışmada kendinizde var olan birçok şeyi görüyor olacaksınız. Ve tabii ki her zaman söylüyoruz, kişisel gelişim alanında fark etmek aslında çok çok kıymetli. Çünkü bilincimiz fark ettiği şeyi aslında tekrar etmek istemiyor ve o farkındalıklarla da ilerleyebilirsiniz. Eğer bununla ilgili bireysel danışmanlık almak isterseniz var olan bütün ilişki kodlarınıza bakıyor oluruz. Şimdi kas testiyle başlıyorum. Öncelikle herkesin yanına bir bardak su almasını istiyorum ve bu bir bardak suyu içmenizi istiyorum. Çünkü kaslarımız burada aslında suyla çalışıyor diyebiliriz. Ve şimdi sularımızı eğer aldıysak onu şöyle bir güzel içelim. Ve şimdi ayağa kalkıyoruz. Ayaklarımız düz, ellerimiz düz. Kendimizi serbest bırakıyoruz. Eğer başlangıçta olmazsa bu hiç problem değil. Çünkü kaslarımız şu an ilk kez böyle bir şeyle karşılaştığı için, yani bilinçaltımıza ilk kez bu tarz bir soru sorulduğu için ilk önce cevap vermeyebilir. Bunun için uğraşabilirsiniz ama öncelikli olarak şunu söylüyorum. Birinci esas, lütfen kendimizi serbest bırakıyoruz. Eğer ki herhangi bir hareketlenme olmuyorsa bu sizin çok kontrolcü ve mükemmelliyetçi bir insan olduğunuzu gösteriyor. Mükemmelliyetçilik bir tarafa ama kontrolcülüğünüzün baki olduğunu gösteriyor. Şimdi önce derin bir nefes alalım. Hepimiz ayaktayız. Ayaklar bitişik, kollarımız yanda. Derin gözlerimizi kapatıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Ve nefesimizi burnumuzdan veriyoruz.
Ve tekrar derin bir nefes alıyoruz. Tekrar bırakıyoruz ve şimdi derin güzel bir nefes alıyoruz. Kasıklarımızı özellikle dolduracak şekilde. Ve bunu ateşleme diyoruz. Ağzımızdan nefesimizi veriyoruz. Şimdi bedenimize soralım bakalım. Kas testine izin veriyor mu? Kas testi evet dediğimiz zaman bedenimiz kendiliğinden öne gidecek. Ve kas testi hayır dediğimiz zaman bedenimiz kendiliğinden arkaya gidecek. Lütfen sesli bir şekilde soralım. Kas testi evet. Ve şimdi öne gidenler olmuştur. Sağa sola gidenler de olmuştur. O bu konuyla ilgili nötr olduğumuzu gösterir. Ve şimdi soruyoruz. Kas testi hayır. Arkaya gitmemiz gerekiyor. Evet. Harikasınız. Şimdi kas testimize eğer bedenimiz cevap verdiyse lütfen kendinize şu soruyu sorun. Birini çok seversem onu kaybederim. Evetse öne gideceksiniz, hayırsa arkaya gideceksiniz. Eğer nötrseniz sağa sola gideceksiniz ki bu da evet demek anlamına geliyor. Şimdi bu kodumuzu değiştireceğiz birazdan. Birini çok seversem onu kaybederim. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben kaygılı bağlanmadayım. Yani hayatıma biri girerse mutlaka onu kaybetmeliyim. Dolayısıyla bilinçaltı düzeyde hep kaybedeceğim insanları hayatıma çekiyorum demek bu. Şimdi hemen diğer soruya geçiyoruz. İsterseniz bunları not edin. Çok mutlu olursam terk edilirim. Eğer bu evetse öne gidiyoruz. Hayırsa arkaya gidiyoruz. Bunu da not edelim. Şu hepsini kaldıracağız ve geldik en can alıcı soruya. Çok mutlu olursam aldatılırım. Evetse öne, hayırsa arkaya. Eğer nötrse sağa sola yalpalarsınız. Şimdi bunlar ne demek biliyor musunuz? Çok mutlu olursam aldatılırım. Yani hem mutlu olacağım hem beni aldatacak kişiyi hayatıma çekiyorum. Çok mutlu olursam terk edilirim. Benim terk edilme korkum var demek. Demek ki karşıma hep beni terk edecek insanları çekiyorum ve birini çok seversem onu kaybederim. Demek ki hayatıma hep kaybedeceğim insanları seçiyorum. Şimdi Theta Healing tekniğinde bunları değiştireceğiz ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer bunlarda bir değişim olmuyorsa burada çok güçlü kök inançlarımız var demektir ve hisler de yükleyeceğim tabii ki. Bunlar için derin kazı yapmamız gerekiyor. Şimdi birini çok seversem onu kaybederim yerine arkadaşlar kolektif şu anda evet dediği anda zaten bunu değiştiriyor olacağız. Gözlerimiz kapalı. Lütfen benim söylediğim komutları tekrar edelim ve ben şu anda Theta'ya bağlanıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısından çok mutlu olursam onu kaybederim inancını, çekip çıkarılmasını, iptal edilmesini şu anda kolektifle ilgili çalışmaya evet diyen insanların böyle bir kodu var ise çok mutlu olursam onu kaybederim. Birini seversem onu kaybederim inancını çekip çıkarılmasını.
Şimdi kendinizi imgeleyin ve bütün bu inancın üzerinizden çekip çıkarıldığını ve gökyüzüne doğru gittiğini imgeleyin. Ve şimdi yeni inanç yükleyeceğim yerine. Ben, beni seven bir insanla uyumlu bir ilişki yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Hissiyle birlikte uyumlu bir ilişki yaşarım. Ben terk edilmeden severek ve sevilerek partnerimle uyumlu bir ilişki yaşarım. Ben partnerlerim tarafından severim ve sevilirim ve terk edilme zorunluluğundan kendimi serbest bırakarak nasıl bir ilişki yaşayacağımı biliyorum inançlarını. Şimdi kendinizi imgeleyin. Yukarıdan, ilahiden pasparlak bir ışığın, bir inanç şeklinde tepe çakranızdan bütün bedeninize o ilahi ışığın mis gibi doğduğunu imgeleyin. Bu arada ayaklarımız hep düz olsun. Ve şu an yükleme yapıyoruz. Harika. Şimdi diğer inancımıza geçiyoruz. Birini çok seversem onu kaybederim inancının. Şu an bu kolektifte eğer buna onay veriyorsanız evet deyin. Birini çok seversem onu kaybederim inancının. Şimdi tekrar ayaklarımız düz bir şekilde bu inancın bedenimizden çıkıp tepe çakramızdan gökyüzüne doğru çıktığını imgeliyoruz. Kaybetme zorunluluğundan kendimi serbest bırakarak bir ilişkinin nasıl yaşanacağını biliyorum. Uyumlu ve düzgün bir ilişki yaşarım. Hem çok sevilip hem de birini kaybetmeden ve çok severek bir ilişkinin mümkün. Ben uyumlu ve kaybetmeden ve kaybetme zorunluluğundan kendimi serbest bırakarak. Şimdi tekrar güzelce tepe çakramızdan o mis gibi ilahi ışığın girdiğini imgeliyoruz bütün bedenimizde. Derin güzel nefesler alın. Harikasınız. Ve yeni inancımız da yüklendi. Ve şimdi son inancımıza geçtik. Çok mutlu olursam aldatılırım. Şu anda kolektifte bu inancın kaldırılmasına evet diyen bütün kolektifin bu inancının çok mutlu olursam aldatılırım inancının çekip çıkarılıp iptal edip geçmiş seviyelerden çözülerek diğer seviyelerden serbest bırakılmasını ve Yaradan'ın ışığına gönderilmesini rica ederim. Teşekkür ederim. Oldu oldu. Tekrar tepe çakramızdan o inançların siyah çıktığını, gökyüzüne doğru uçtuğunu imgeleyin. Hem çok mutlu olup hem partnerimin bana sadık kalarak uyumlu bir ilişkiyi yaşarım. Partnerimin bana sadık olduğunu biliyorum. Mutlu olursam aldatılırım. Hayır. Aldatma zorunluluğundan kendimi serbest bırakıyorum. Evet inançlarını Yaradan tanımlayıp deneyimesini rica ederim. Şimdi tekrar tepe çakramızdan bütün bedenimize o yaratıcının muhteşem enerjisinin, muhteşem ışığının girdiğini imgeleyin. Bunlar sizin yeni inanç İnançlarınız. Şimdi çok güzel his yüklemeleri yapacağız. Hem çok sevip hem partnerimi kaybetmeden bir ilişki yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Evet diyenlerin hepsine bu hisler yüklenilecek. Çok mutlu olursam terk edilme zorunluluğundan kendimi serbest bırakarak uyumlu bir ilişkinin nasıl hissedildiğini biliyorum. Çok mutlu olursam aldatılırım. Hayır hissinin mümkün ve güvenilir olduğunu biliyorum. Sadakatle partnerimin bana sadık olduğunu bilerek ve aynı zamanda onunla mutlu olarak bir ilişki yaşamanın mümkün ve güvenilir olduğunu biliyorum. Çok mutlu olarak uyumlu bir ilişki yaşamanın mümkün ve güvenilir olduğunu biliyorum ve bunun yaradan perspektifini biliyorum ve hali hazırda zaten buna sahip olduğumu biliyorum. Evet diyenlere bütün bu hisleri dört inanç düzeyine, D N A'sına, yaşamının bütün alanlarına, bütün bedenine, bütün hücre ve moleküllerine yüklenilmesini rica ediyorum. Tekrar bu hislerin o muhteşem bedeninize, auranızda, tepe çakranızdan içeri yaratıcının o muhteşem ilahi ışığının dolduğunu imgeleyin. Bu konuyla ilgili yaşamış olduğunuz bütün travmaların, değersizlik, yetersizlik ve çaresizlik ve acı duygularının temizlenerek kaynağa gönderildiğini ve boşalan bütün yerlere yaratıcının koşulsuz sevgisiyle dolduğunu bilmek ister misiniz? Evet diyenlere sevgiyle yüklenecektir. Şimdi tekrar ayağa kalkmanızı isteyeceğim. Eğer suyunuz varsa lütfen alın. Kas testini tekrar yapıyorum. Ee, ya, kenara yazdığınız kodları lütfen tekrar edin. Birini çok seversem onu kaybederim. Sorun kendinize. Önce kas testi evet. Deneyin hemen. Sonra kas testi hayır. Arkaya gidiyoruz ve soruyoruz. Birini çok seversem onu kaybederim. Eğer tekrar evet çıktıysa burada köklü bir inancınız vardır. Derin kazı çalışması yapılması gerekir. Eğer hayır çıktıysa kodunuz kalkmış demektir. Tekrar soruyoruz. Çok mutlu olursam terk edilirim. Eğer evet çıktıysa hala burada bir kodunuz hala mevcuttur. Ama hayır çıktıysa kodunuz kalkmış demektir. Ve çok mutlu olursam aldatılırım. Eğer burada evet çıktıysa orada çok güçlü bir inancınız vardır ve altında kazınması gerekir. Eğer hayır çıktıysa kodunuz kalkmış demektir. Eğer nötr şeklindeyse üç gün sonra bu videoyu tekrar izleyip kodlarınıza tekrar bakıp tekrar bir denemesini yapabilirsiniz. Burada tabii ki çok fazla ilişki kodu var. Bunların hepsine teker teker programlarda bakıyor olamasak da elimizden geldiğince ilişkilerle ilgili bakmaya çalışıyor olacağız. Videoyu tekrar tekrar seyrederek zamanlı zamansız olduğu için yüklemelere dahil olabilirsiniz. Özellikle beğenip lütfen kaydedin ve altına yorum yazabilirsiniz. Evetlerle lütfen yorumlara evet olarak yazarsanız sizin için de kolektife dahil olduğunuz için yüklemeler yapılıyor olacaktır. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmak istiyorsanız eğer aşağıdan abone olabilirsiniz ve bana sormak istediğiniz bir soru varsa özellikle Theta Healing tekniği ve diğer tekniklerle ilgili Sayfamı takip ediyor olabilirsiniz. Teşekkür ederim.